Herkese merhabalar. Ee, bu videoda sizlere iki farklı para göstereceğim. Ee, beşinci emisyon birinci tertip beş lira ve yine beşinci emisyon birinci tertip on lira. Bu iki paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Ee, daha önce sizlere hep çil ve çil altı kondisyondaki paraları gösterdim. Ee, bu sefer farklı olarak haliyle diye tabir edilen kondisyondan örneklerle anlatacağım. Ee, haliyle kondisyon derecelendirmesindeki en düşük seviye. Ee, öncelikle beş lirayla başlayalım. Ee, bu paralar, e, dört farklı tertipte, yani dört farklı tarihte basıldılar. Ee, bu elimde gördüğünüz birinci tertibe ait ve, e, bu paralar ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılında dolaşıma çıktılar. A, B, C, D seri harfiyle basıldılar ve, e, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında da dolaşımdan çekildiler. Ee, bu para İngiltere'de basıldı. Ee, bu beşinci emisyon beş liraların, e, ilk üç tertibi İngiltere'de, e, sonrası ise, e, Türkiye'de basılmıştır. E, paramızın boyutları da altmış sekize yüz elli milimetre. Şöyle biraz daha yaklaştırayım sizlere de kondisyon açısından görmeniz için. Evet, bu arada e, parayı, e, direkt elle tutmak istemedim. E, çünkü kondisyondan dolayı, e, paranın kağıdında yumuşamalar var. Kağıdı diri değil. Hani elimle tuttuğumda, e, daha fazla zarar görüp yırtılabilir. Bunun için bu şeffaf, e, plastiğin içindeyken anlatıyorum. Şöyle bir arka kısmına da bakalım. Evet, paramızın arka kısmı da bu şekilde. Burada da fındık toplayan köylü kızları görüyoruz. Yine arka kısmı da biraz daha yaklaştırayım. Evet. Şimdi bu paralar aslında özellikle çil olanları, e, aslında nadir diyebileceğimiz kıymetli paralar ve, e, değerleri kondisyonlarına göre oldukça değişiyor. Şöyle bir örnek verecek olursak mesela bu elimde gördüğünüzün değeri yaklaşık elli lira. Fakat bu para çok temiz kondisyonda olsaydı değeri yüz lira olacaktı. Çok çok temizi bin lira, çil olanı ise yaklaşık üç dört bin lira civarında. Ve tabii ki, e, diğer tertiplerde, e, seri harfleri, seri numaraları ve kondisyonlarına göre yine değerleri oldukça değişiyor. Evet, şimdi bir on liramıza bakalım. Evet, on liramız da bu şekilde. Şöyle bunu da biraz daha yaklaştırayım sizlere. Ee, bu parada, e, altı tertip, yani altı farklı tarihte basıldı. Bu da yine İngiltere baskısı, birinci tertip. E, bu on liraların da, e, ilk üç tertibi yine İngiltere'de, sonrasındakiler de Türkiye'de basılmıştır. Bu paramızın boyutu da yetmiş bire yüz elli beş milimetre ve bu paralarda ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılında dolaşıma çıktılar ve bin dokuz yüz altmış altı yılında da dolaşımdan çekildiler. Ee, bunun da bir arka kısmına bakalım şöyle.
Evet. Burada da Edirne'den Meriç Köprüsü'nü görüyoruz. Bunu da yine sizler için biraz daha yakınlaştırayım. Evet, arkası da bu şekilde paramızın. Bu da yine aslında özellikle çil olanları nadir ve e, kıymetli paralar arasında diyebiliriz. E, değerleri yüksek. Şöyle ki mesela bu elimde gördüğünüz paranın değeri yaklaşık yine elli lira civarında. Fakat e, çil olsaydı yaklaşık altı bin lira civarında olacaktı. E, çok çok temiz, yani çok çok temiz kondisyonda olanı bile yine e, bin beş yüz iki bin lira aralığında. E, yani e, kondisyonuna göre değerleri oldukça değişiyor. E, çok temiz olanı da yine yaklaşık yüz elli iki yüz liraya e, satın alabilirsiniz. O fiyatlara bulunabiliyor. E, diğer tertipler de e, yine tabii ki e, kondisyonlarına, seri harflerine, seri numaralarına göre yine değerleri oldukça değişken. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.